Buranın bir sorumlusu olması lazım. Hiç bu seneye kadar burası bu şekilde rezil duruma düşmedi.
Evet, yani bu otlar büyümüş. Neye bakılmıyor buraya?
Maalesef hiç bakan yok. Çöpçüler geliyor buraya. Domatesleri bile bırakıp burada gidiyorlar.
Evet.
Döküntü domatesleri.
Şöyle bir dolaşın bakalım ne var burada. Kemik de var orada.
Her şey var.
Oo.
Burası pazar yeri.
Mudurnu pazar yeri.
Mudurnu pazar yeri.
Köylü pazar yeri.
Evet.
Burası evde sizin.
Evet.
Size kim derler abi?
Evde bizim.
Siz Selahattin abi mi?
Evet.
Selahattin Bilgiç abi. Saatçi Selahattin abinin evinin dibi.
Evet.
Gördüğünüz gibi otlar bir çok büyümüş. Herhangi bir yangına.
Dikenli otlar. Zamanında kesilmediği için işte buraya sanki bu kadar zor bir iş burası.
Evet.
Hiç bu seneye kadar böyle bir şey görmedik.
Bu kim yapacak burasını? Siz mi yapacaksınız?
Kim yapar? Niye ben yapayım ki? Ha, bana yap deseler yaparım.
Evet.